Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda tamı tamına 150 TL kazanacağız. BiLira Coin'in düzenlediği bir kampanyaya katılacağız. Biliyorsunuz ki Enteltürk kanalında hem airdroplarla ilgili, hem borsalarla ilgili, kripto paralarla ilgili, İngilizce eğitimiyle ilgili ve daha birçok konuda videolar çekiyoruz. Mottomuz Entel Türkler olmamız. Hepimizin sadece ileriye gitmesi. Eğer bu tür içerikleri beğeniyorsanız ve kendinizi sürekli geliştiren bir insansanız kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Peki BiLira Coin nedir arkadaşlar? BiLira Coin aslında bir stable coin. Türk lirasına sabit bir stable coin. Aynı USDT gibi düşünün ama Türk lirasına sabit. CoinMarketCap'te TRYB olarak ararsanız zaten kendisini de bulabilirsiniz. Bakın burada bol sıfırlı bir altcoin gibi duruyor maalesef. Bir lira Bitcoin, bir lira coin, yani stable coin bu kadar dolara eşitmiş. Umarım bugünlerde geçer diyorum. Bol sıfırlı altcoin gibi durmayız ilerleyen zamanlarda. CoinMarketCap'te de var gördüğünüz gibi. Yani bu 1 lira 1 TL'ye eşit bir stable coin. Türk bir firmanın, Türk bir şirketin kendi çalışması. Güzel bir çalışma bence. Kripto para dünyasında da Türk lirasında eşit bir stable coin olması bence güzel. Bunun kendi bir kampanyası var. Solana ağı üzerinde etkinler artık ve Solana ağı üzerinde etkin olmalarından dolayı gördüğünüz gibi 100 TL dağıtıyorlar. Ve ayrıca yeni kayıt olan kullanıcılara da 50 TL'lik bir ödülleri var. Yani toplamda 150 TL dağıtıyorlar. Bunu almak çok basit. Sadece 250 TL'lik bir işlem yaparak bunu alacağız. Yani bir 250 TL'nizin olması lazım banka hesaplarınızdan birinde. Eğer banka hesaplarınızdan birinde 250 TL varsa hızlı bir şekilde 150 TL'mizi de alabileceğiz. O zaman hemen gelin videoya geçelim. Nasıl biz bu 150 TL'yi alırız bundan bahsedelim. Bakın 50 TL'lik kampanyaları da bu. İlk işleminizi 50 TL hediye ediyorlar. İkisini birleştirdiğimizde 150 TL ediyor. BiLira'nın kendi web sitesinde bir hesabınız yoksa bu 50 TL'yi de alabiliyorsunuz. Ama daha önce buradan gelip bir hesap açıp işlem yaptıysanız bu 50 TL'yi alamıyorsunuz maalesef. Başta onu söyleyeyim. Buradaki 100 TL'yi alabiliyorsunuz ama hiç alakanız yoksa 150 TL cepte. Gelin o zaman nasıl alırız bir göz atalım. Öncelikle BiLira'nın kendi web sitesinde kayıt olmanız gerekiyor. Videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan linki kullanarak hemen hızlı bir şekilde kendinize buradan bir hesap açabilirsiniz. Sonra da KYC'mizi yapacağız. Bu etkinlikte herhangi bir referans kampanyası yok arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yani aşağıdaki link referanslı bir link değil. Siz sormadan ben söyleyeyim. Bir referans kampanyası yapmıyorlar maalesef.
O zaman hemen buradan bu bilgileri doldurarak hesabınızı açın. Ben şimdi hemen bir hesap açacağım. Bakın e-posta adresinizi ve şifrenizi girdikten sonra e-mailinize bir doğrulama kodu gönderiyor. Bu doğrulama kodundan e-posta adresinizi onaylamanız lazım. Yani bundan dolayı doğru kullandığınız bir mail girin lütfen. Hemen ben şimdi kendi e-posta adresimi onaylayacağım. Evet, ben e-posta adresinden e-postamı doğruladım. Burada ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. E-posta adresinizde tanıtımlar bölümünü kontrol edin mailbox'ınızda, yani gelen kutunuzda. Spam'a veya tanıtımlar bölümüne gelebiliyor mail. Aklınızda bulunsun. Biraz aradım açıkçası. Oraya geleceğini tahmin etmemiştim. Sonrasında bizim KYC işlemlerini gerçekleştirmemiz lazım. Bakın yukarıda da yazıyor zaten. 1 lirayı kullanmak için öncelikle kimlik doğrulamanızı tamamlamanız gerekiyor diyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan bakın bireysel hesabı seçiyoruz. Sonrasında da artık hangisini girmek istiyorsanız buradan seçiyorsunuz. Atıyorum ki Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasıyla işlemi yapacaksınız. Buradan birinci seviye başvuru yap deyip öncelikle isim, soy isim, doğum tarihi, TC kimlik no olmak üzere bunları giriyorsunuz. Bu hızlı bir şekilde onaylanıyor zaten. Sonrasında da ikinci seviye olarak kimlik fotoğrafı, öz çekim fotoğrafı, ikametgah izni veya yerleşim yeri belgenizi buraya giriyorsunuz. Bunu da girdikten sonra otomatik olarak ikinci seviye doğrulamanızı da yapabiliyorsunuz ki bir liraya Türk lirası gönderip onu başka bir borsaya çekebilin. Hemen buradan birinci seviye başvuru yap deyip isim soy ismimi, ben TC kimliğimi gireceğim ve burayı onaylatacağım şimdi. Onayladıktan sonra da videoya devam ederiz. Evet, bakın gördüğünüz gibi zaten bilgileri girdikten sonra otomatik olarak onaylıyor. Hemen burada başta sizde onaylandı gelmezse bir kere şuradan bakın çıkış yapıp tekrardan girin, onaylanıyor. Orada bir sıkıntıları var sanırım. Ya da benim başıma gelmiş olabilir, bilmiyorum. Genel bir sıkıntı değildir. Sonrasında bizim demin de dediğim gibi ikinci seviye kimlik doğrulamasını da yapmamız gerekmekte arkadaşlar. Neden? Çünkü ödül alabilmek için iki seviye kimlik doğrulamasını da yapmak zorundayız. Buradan ikinci seviye başvuru yapa tıklayarak kimlik fotoğrafınızı ve ardından elinizde bir kimliğinizi tuttuğunuz bir selfie'yi tutarak, çekerek tarihle beraber kimliğinizi bir kağıda tarihi elinizde tutup fotoğrafınızı çekerek sonra da ikametgah izni veya yerleşim yeri belgesini de sisteme yükleyerek ikinci seviye doğrulamanızı da yapabilirsiniz. Bu ikametgah izni ve yerleşim yeri belgesini nereden alabilirsiniz? E-Devlet'ten alabilirsiniz tabii ki de, aklınızda bulunsun. Bunları da gerçekleştirdikten sonra biz bu 150 TL'lik ödülü nasıl alacağız? Başta bir 250 TL kullanmamız gerekiyor. Tabii ki bu 250 TL boşa gitmeyecek. Bu da hesabımızda kalacak. Merak etmeyin, 150 TL çekilebilir. Bu da aklınızda bulunsun. Buradan şimdi TRYB ala tıklayacağız arkadaşlar. Buradan buraya tıkladıktan sonra Bakın burada bizim yapmamız gereken şu. Hemen burada yukarıda talep oluştura tıklayın. Bu ilk siz açtığınızda burayı karşınıza şey çıkacak. Tik atmanız gereken yerler çıkacak. O tikleri siz kendinize göre okuyup atarsınız. Sonrasında bu bölümden Ethereum'u değil Solana'yı seçmeniz lazım. Neden Solana'yı seçmeniz lazım? Çünkü bu kampanya 100 TL'lik kampanya, şu kampanya zaten Solana ağında artık 1 lira etkin olduğu için yapılıyor. Bundan dolayı Solana ağında işlem yapmamızı istiyor 1 lira bizim. Bu yüzden burada Solana'yı seçeceğiz ve buraya bir Solana adresi girmemiz gerekiyor. Bu Solana adresinin de TRYB Solana adresi olması lazım. Yani Solana ağı üzerinde TRYB adresi girmemiz lazım. Peki bunu nereden bulabiliriz? Bunu da hemen FTX'ten, MEXC'den, BitGet'ten veya bu Saber'de bir borsa varmış sanırım. Buradan bulabilirsiniz. Ben MEXC'den yapacağım bu işlemi. Yani MEXC borsasının adresini kullanacağım. Onu da hemen size göstereyim MEXC borsası üzerinden. Eğer hala bir MEXC borsası hesabınız yoksa da videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan linkten kendinize bir hesap açabilirsiniz. MEXC borsasında hesap nasıl açıldığını da gösterdim zaten. Onu da hemen sağ üst köşeye kart olarak bırakıyorum. O videoyu da izleyebilirsiniz ve kendinize bir hesap açabilirsiniz. Çünkü TRYB orada listeli Solana ağı üzerinde. Bundan dolayı MEXC borsasını kullanacağız. Yani çoğunlukla kullanılan da bir borsa olduğu için burayı tercih edeceğim ben. Hemen şimdi MEXC borsasına geçelim. MEXC borsasına geldikten sonra burada TRYB'nin Solana ağı üzerindeki cüzdan adresimizi bulmamız gerekiyor. Bunun için de şuradan cüzdana geleceğiz. Cüzdan özetine tıklayacağız. Hemen buradan bakın yatırma denilen bir yer var. Yatırmaya tıklayacağız. Ve şu bölümden USDT yerine TRYB yazacağız. Bunu buradan bulacağız. Türk liramızı bulacağız. Türk liramıza sabit TRYB'yi bulacağız. Ve şu bölümden de sol ağını seçeceğiz arkadaşlar. Bakın adres daha oluşturmamışım. Hemen tıklıyorum. Adresim oluşsun. Oluştu. Solana ağı üzerindeki TRYB cüzdanım bu benim. Bunu buradan kopyalıyorum. Tekrardan 1 liraya geliyorum. Şu bölüme yapıştırıyorum. Siz burada kontrol de edersiniz doğru mu değil mi, bunu kontrol edin. Sonrasında devam et diyorum. Şimdi benim buradaki bankalardan birini seçmem lazım. Eğer ne bileyim Ziraat Bankası'nda hesabınız varsa içinde de 250 TL varsa onu seçin, daha hızlı olur. Veya Akbank varsa Akbank seçin. Akbank havale EFT yapın, daha hızlı olur. Ben Ziraat Bankası'nı seçeceğim. Bunun üzerinden devam edeceğim. Devam ete tıklıyorum. Burada 250 TL'lik bir miktarı yatırmam gerekiyor 1 liraya. 1 liraya yatırdığım bu 250 TL Anında buraya MEXC Global'e geçecek. Aklınızda bulunsun. Ödül de buraya gelecek. 150 TL'lik ödül. Buradaki cüzdanımıza, TRYB cüzdanımıza gelecek. Yani 250 TL buradan 100 TL daha gelecek. 350-400 TL'lik bir para gelecek buraya MEXC Global'e. 150 TL ise sizin ödülünüz. Bakın 250 TL yazdım. Devam ete tıklıyorum. Diyor ki Solana'da almak ister misin diyor. Ben istemiyorum almak. Tekrardan devam ete tıklıyorum. Ödeyeceğim parayı gösteriyor. Alacağım parayı gösteriyor. Yani 250 TL'ye 250 TL alacağım. Komisyon yok. Bu da çok güzel bir şey. Ziraat Bankası ile bu işlemi yapacağım. Cüzdanımı gösteriyor. Ağımı gösteriyor. Solana. Tamam diyorum. Onaylıyorum. Onayladıktan sonra bakın burada bir IBAN verdi size. Siz bu IBAN'a parayı göndereceksiniz ve açıklama kısmında şu talep no'yu yazacaksınız. Tamam mıdır? Bu sizin kimlik belirleyeceğiniz diyebiliriz. Hani buradan belirliyorlar sizin bu hesaba para gönderdiğinizi. Bu IBAN'a para gönderiyorsunuz. Açıklama kısmına bu talep no'yu yazıyorsunuz. Ve sonrasında da 250 TL'yi gönderiyorsunuz. 250 TL'yi gönderdiğinizde buraya Solana ağındaki TRYB cüzdanınıza geliyor. 250 TL direkt buraya geliyor. Ödül hemen gelmiyor. Ödül kampanya bittikten sonra geliyor. İsterseniz siz bu 250 TL'yi yani TRYB'yi Tether'e direkt çevirebilirsiniz burada. Şu bölümden hızlı bir şekilde al-sat yapabilirsiniz. Zaten bunların da videosunu çekmiştik. MEXC borsasının nasıl kullanıldığına dair bir oynatma listemiz var. Onu da izleyebilirsiniz. Oradan al-sat nasıl yapılır vesaire bunları bulup izleyebilirsiniz. Tether'e çevirebilirsiniz onları izledikten sonra. İster bunu yaparsınız, ister TRYB olarak bırakırsınız. Tether'e çevirip herhangi bir Türk borsasına da gönderip paranızı banka hesabınıza da çekebilirsiniz. Onu da nasıl yapacaksınız? Tether'e çevirin. Atıyorum Binance TR'ye, Paribu'ya gönderin. Orada da bozun, Türk lirası yapın. Tekrardan hesabınıza geri çekin. Ya da bekleyin, ödülünüz de gelsin. Ödülünüz geldiğinde hepsini 400 TL'lik bir miktar oluyor. Hepsini Tether'e çevirip böyle çekim işleminizi gerçekleştirin. Buradaki seçim size kalmış. Ama önemli olan nokta şu. Buradaki IBAN'ı kopyalıyorsunuz. Buraya gönderiyorsunuz. Ziraat Bankası seçtim ben. Siz de onu seçtiyseniz Ziraat Bankası'na göndereceksiniz. Talep no'yu da açıklamalar kısmına lütfen yazın. Şirketin de BiLira teknoloji olduğundan emin olun. Bu kadar basit. Bunları yaptıktan sonra bu 250 TL buradaki hesabımıza geçecek. Bu 250 TL'yi isterseniz anında bozabiliyorsunuz. Hani ödül gelene kadar tutmak zorunda değilsiniz hesabınızda. Bozup Tether'e çevirip demin de dediğim gibi Binance TR'ye gönderip oradan Türk lirasına çevirip çekebilirsiniz de. Ödül yine buraya gelecek. Tamam mıdır?
Gelen ödülü de tekrardan isterseniz bozup işleme sokarsınız. Yani ne yapacağınız size kalmış. Orada ben karışamam. Hemen kampanyanın detaylarına bakalım isterseniz. Ne zaman geçerliymiş? Nasıl bir kampanyaymış? Gördüğünüz gibi 100 TL hediye ediyorlar. Bu bizim 250 TL'lik yaptığımız işlem için. Ayrıca yeni, yeni kayıt olan kullanıcılara da 50 TRYB diyor. Hem yeni kullanıcıysanız hem demin yaptığımız işlemleri yapıyorsanız 150 TL'lik bir kazancınız olacak. Burada FTX Global, MEXC ve Bitget borsalarında bu işlemlerin yapılabildiğinden bahsetmiş. Biz MEXC'yi seçtik. Burada siz hangisini seçerseniz onu gerçekleştirebilirsiniz. Bakın başlangıç tarihi 20.06.2022, bitiş tarihi 23.06 öğlen 12'de bitiyor. Hemen buradan şuna bakalım. 50 TL'lik kampanyaya bakalım. O ne zaman bitiyor, o ne zaman başlıyor. Onu da söyleyeyim size. Bu 50 TL'lik kampanyada 18.05.2022 12'de başlıyor. 30.06.2022'de bitiyor. Bu ikisi ayrı kampanyalar ama biz bu işlemleri yaptığımızda şartları aynı olduğu için otomatik olarak ikisine de katılmış oluyoruz bir nevi. Bundan dolayı 150 TL kazanıyoruz. Burada herhangi bir ödül havuzundan bahsetmemiş. Ben okuduğumda bunu göremedim. Hani ilk gelen alır kuralına göre bir ödül havuzu var. Ödül havuzu bittiğinde işlemleri yapsanız da alamazsınız diye bir şey yazmamış. Ben göremedim. Eğer hatalıysam lütfen yorum bölümünde düzeltin. Böyle bir şey olmadığı için herkesin alabileceğini düşünüyorum. Bir mantık çerçevesi içerisinde buraya yazmadıkları için böyle bir ödül havuzu vesaire. Genel olarak işlem bu şekilde arkadaşlar. Bu sayfanın linkini de videonun aşağısına açıklamalar kısmına bırakacağım. Burayı da bırakacağım. Bunları okuyup kendiniz değerlendirip isterseniz ne yapabilirsiniz? Bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Kısa bir özet geçmek gerekirse tekrardan 1 lira TR, 1 liranın kendi sitesinde üye oluyoruz. Buradan 250 TL'lik TRYB alımı gerçekleştiriyoruz. Demin gösterdiğim gibi. Onu da zaten MEXC borsasındaki TRYB Solana ağı üzerindeki TRYB cüzdanımıza gönderiyoruz. O hemen buraya geliyor. Kampanya bittikten sonra da 150 TL'lik ödülümüz yine MEXC borsasına geliyor. Ve biz de güle güle harcayabiliyoruz. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video yararlı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Ayrıca bakın burada halen devam eden Bitoasis'in 75 TL değerindeki airdrop'u da var. Buna da katılım sağlayabilirsiniz. Bunun da videosunu sağ üst köşeye kart olarak bırakacağım. MEXC borsasına nasıl para gönderilir, bu borsadan nasıl para çekilir vesaire bunları bilmiyorsanız da MEXC borsasını anlattığımız bir oynatma listesi var. Bütün enstrümanları nasıl kullanılır bunların hepsini anlattığımız bir oynatma listesi de var. Onun da videosunu, onun da daha doğrusu kartını sağ üst köşeye bırakacağım. Oradan bulup izleyebilirsiniz.
Dediğim gibi bu video için bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.